Nay, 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 nara, nay, nay, nay.
Tamam Hacer tamam, Allah aşkına sus, Allah aşkına. Geç otur ya.
Beğendin mi?
Çok bayıldım.
Heh.
Çok beğendim.
Eh, peki o zaman. Ne zaman çıkaracağım beni sahneye?
Hacer. Tabii esasında benim senin gibi bülbül sesli bir kadını hemen bu akşam sahneye çıkarmam lazım da. Öyle değil işte. Bu kadar insanın önüne ben seni çıkarırsam olur mu ya? Sen benim nikahlı karımsın, rezil oluruz Hacer. Olmaz.
Niye ama?
Canım aması maması yok ya. Temin şurada şarkı söyledin işte, kulaklarım pat... Kulağım... Ama kulaklarımla böyle bir şey dediğini duymamış olayım bak. Olmaz. Üzülme. Sen geç bak hıyarını soy. Geç bak. Hadi bana hıyar soy. Hadi. Aa Cemşir.
Bir şey unuttu Zar.
Hayırdır kurban? Niye geri döndün?
Hanımım, misafiriniz var.
Aslında Halide'yi görmeye gelmiştim. Meğer çiftliği geri almışsın.
Evet Seher. Oğlumu da çiftliği de geri aldım.
Bütün bunları nasıl geri aldın? Sorabilir miyim?
Bu seni alakadar etmez.
Evet, eder. Sen planlarımızı bozdun. Abimi götürdüler. Her şeyi mahvettin. Sen anlatmasaydın şimdi abim yerine Halide tutuklanacaktı. Ben sana güvendim. Sana yardım ettim. Sen bunu nasıl yaparsın?
Seher, ben sadece Halide'den istediklerimi aldım. Senin planını bozacak bir şey yapmadım. Halide'nin bütün kağıtları imzaladıktan sonra yine de jandarmaya yakalanmasıydı isteğim. Ama olmadı, planlar yolunda gitmedi. Halide planları jandarmadan önce buldu.
Sen anlatmasaydın abim şimdi hür olacaktı.
O vakit anlatmasaydın Seher. Hem Ekrem de o kadar suçsuz sayılmaz değil mi?
Cemşir, canı sıkkın.
Kız, ne işin var senin burada? Hem hangi yüzle geldin ki sen buraya?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.